Merhaba, Geniş Açı'yla karşınızdayız. Özel sektör öğretmenleriyle ilgili konuşmak istiyoruz bugün biraz. Aslında özel sektör öğretmenleri sık sık taleplerini dile getiriyorlar. Pek çok sorun yaşıyorlar ne yazık ki. Bu sesleri bizler duyurmaya çalışıyoruz. Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası bu kez özellikle depremzede öğretmenlerin yaşadıkları ve talepleriyle ilgili Ankara'ya gitmişlerdi. Ankara'da Milli Eğitim Bakanlığı'yla görüşme gerçekleştirmek istediler ve burada Milli Eğitim Bakanlığı önünde de bir açıklamaları olmuştu. Bizler bunu bir kez de geniş açıda detaylı konuşmak ve duyurmak istiyoruz. Nedir özel sektör öğretmenlerinin özellikle depremzede öğretmenleri için talepleri? Bakanlıkla görüşebildiler mi? Ne sonuç çıktı? Tüm bunları anlamak istiyoruz. Bu yüzden konuğumuz Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası Mersin İl Temsilcisi Duygu Ergen. Duygu Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler bize destek olduğunuz için.
Ne demek, görevimiz. Şimdi Duygu Hanım, deprem bölgesindeki öğretmenlerin yaşadıkları ve talepleriyle ilgili Milli Eğitim Bakanlığı ile bir görüşme gerçekleştirmek istediniz. Hem talepleri soracağız hem neler yaşadıklarını da öğrenmek istiyoruz elbette. Biraz oradan başlayalım. Yani özellikle deprem bölgesinde özel sektör öğretmenleri en çok neyden etkilendiler ve depremin üzerinden de aslında epey bir zaman geçmişken hala ne gibi sorunlar yaşıyorlar?
Depremzede öğretmenler aslında bir gecede işsiz kaldılar diyebiliriz. İş yerleri yıkılan iş yerleri oldu. Yıkılmayan iş yerleri yıkılmayan arkadaşlarımız da açıkçası önümüzdeki süreçte nasıl bir iş hayatının nasıl bir gelecekle karşı karşıya olduğunu bilemedi. Bu konuyla ilgili herhangi bir netlik sağlanmadı. Biz uzun bir süre zaten bildiğiniz gibi okullar tatil oldu. O süreçte maaşlarını alamayan, hatta Ocak ayının maaşını alamayan öğretmen arkadaşlarımız oldu. Deprem Şubat ayında olmasına rağmen ve Ocak maaşının ödenmesi gerekmesine rağmen Ocak maaşını alamayan arkadaşlarımız oldu. Ondan sonra iş yerleri yıkıldığı için bundan sonra nasıl bir çalışma hayatının olacağını, Eylül'e kadar neler yaşayacağını bilemeyen arkadaşlarımız var ve bunlar çoğunlukta. Devlet net bir şey söylemedi. Çok uzun bir süre sonra kısa çalışma ödeneği ödeneceğini söyledi. Ama hala kısa çalışma ödeneği ödenmeyen, işsizlik ödeneği ödenmeyen arkadaşlarımız var. Arkadaşlarımız evlerinden oldu, işlerinden oldu ve şu an çok ciddi bir açlıkla karşı karşıyalar.
Ve bölgede iş bulmak o kadar da kolay değil diye anlıyoruz, özellikle özel sektörde çalışan öğretmenler için.
Şu an iş bulmak, evet şu an iş bulmak açıkçası şöyle, başka illere de aldı arkadaşlar ama başka illerde de sezonun ortası olduğu için oralarda iş bulmak çok zor. Şu an Mersin'e yaklaşık 1 milyon göç geldi depremden sonra. Buraya arkadaşlarımız da geldi sendikadan ama biz onlara iş bulmakta çok zorlanıyoruz. Çünkü buranın özel okullarının kapasitesi de belli. Ve patronlar da, özel okul sahipleri de bunu fırsata çevirmeye çalışıyorlar. Öğretmenlere çok düşük ücret teklif ediyorlar. Öğretmenler zaten varını yoğunu kaybetti, evlerini kaybetti, işlerini kaybetti. Şu an akrabalarının, ailelerinin ya da işte tanıdığı arkadaşların yanına yerleşmeye çalıştılar. Çünkü imkanı yok bir tane ev tutmaları. Kiralar 10 bin liranın aşağısında kira yok hiçbir şekilde Mersin'de. Dolayısıyla buraya gelen insanların hepsi işsizlik ve açlıkla ve barınma sorunuyla karşı karşıya. Ankara'ya yaklaşık yine o kadar depremzede gitmiş. Sadece eğitim sektöründe değil, yani genel olarak zaten çok büyük bir işsizlik sıkıntısıyla karşı karşıya öğretmenler. İlk günlerde burada valiliğe, kaymakamlığa başvurursanız size ekonomik destek verilir dendi. Ama arkadaşlarımız sıra bulup başvurularını yapamadılar. Yani ekonomik destek alamadılar devletten. Mersin Belediye Başkanı da en son artık sesini yükseltti ve dedi ki biz burada kapasiteyi karşılayamıyoruz, bize destek vermesi gerekiyor devletin. Ama bu konuda depremzede öğretmenler, depremzede halk, başta olmak üzere depremzede öğretmenler çok yalnız bırakıldı. Biz arkadaşlarımızın yarasını kendi çabalarımızla sarmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla arkadaşlarımız artık seslerini yükseltmek istiyorlar. Ve dünkü eylemimiz de bunun için bir fırsat oldu.
Evet. Peki şurayı biraz daha açmanızı isteyeceğiz. Özel okul sahipleri, yani aslında patronlar bu durumu fırsata çevirdi dediniz ya ve en önce yaptıkları da düşük ücretler teklif etmek, düşük ücretlere öğretmenleri mahkum etmek olduğunu söylediniz. Peki başka, yani bu fırsata çevirmeyi biraz açar mısınız? Başka ne talep ediyorlar?
Öğretmenlerinden, özel sektör okulları öğretmenlerinden iyi giyinmesini ve işte kendini geliştirmesini isterler. Öğretmenlerin eşyaları, ben geçen bir öğretmene sordum, CV'sini istedim destek isteyince. Dedi ki öğretmenim CV'm enkaz altında kaldı dedi. Yani öğretmenlerin bilgisayarlarının, CV'lerin bile enkaz altında kaldığını düşünecek olursak aslında hiçbir şeyleri olmadan buraya geliyorlar. Erzak, giyecek desteğini dahi halk sağlamaya çalışıyor. Dolayısıyla öğretmenlerin Okuldaki hayatını, iş hayatını sürdürebilmeleri için ciddi bir desteğe ihtiyacı var. Aslında normal şartlarda öğretmenlere ödenen miktarların daha üzerinde ödemeler yapılması gerekiyor öğretmenlerin yaşamlarını tekrar kurabilmeleri için. Normal sizin her şey, hayatınızda her şey yolundayken alacağınız ve size yetecek ücret miktarından daha yüksek ücret miktarlarına ihtiyaçları var. Çünkü onlar çok eksilerden başlayacaklar tekrar hayata.
Evet. Peki şimdi yani bu talepleri de iletmek üzere Ankara'ya gittiniz. Milli Eğitim Bakanlığı ile görüşmek istediniz. Aslında Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası'nın daha önce de Ankara'da Milli Eğitim Bakanlığı önünde açıklamaları oldu. Bakanlıkla görüşmek istendi. Ama çoğu zaman saldırıyla karşı karşıya kaldınız ne yazık ki. Dün neler yaşandı? Biraz bize hatırlatır mısınız?
Dün bakanlık bizden son saate kadar, yani son bir saate kadar görüşüp görüşmeyeceğine dair net bir şey söylemedi. Özür diliyorum. Görüşüp görüşmeyeceğine dair bir şey söylemedi. Biz saat 2'de bakanlığın önünde randevu vermiştik. Saat 1 gibi, 1.30 gibi en son görüşmeyi kabul etti. Ama 2'ye kadar beklemeyeceklerini söylediler. Aslında bakanlığın tavrı son bir senedeki tavrından çok da farklı değil. Geçen sene Ağustos ayında yaptığımız, 30 Ağustos'ta yaptığımız eylem sonrasında uğradığımız saldırı sonucunda bakanlık bizden randevu talep etmişti, kendisi talep etmişti ve bizden bir rapor istemişti yaşadığımız sorunlar ve taleplerimiz üzerine. Bu raporu biz onlara teslim ettik ve hızlıca aksiyon almaları gerektiğini söyledik. Rapor tesliminin bizi oyalama taktiği olmasına izin vermemelerini söyledik. Fakat tam da tahmin ettiğimiz gibi oldu. Ağustos ayından bu aya kadar, bir senesi dolmak üzere bizim hiçbir şekilde iletişime geçip bizim problemlerimiz, taleplerimizin ne olduğuna dair hiçbir bir arpa boyu yol alınmadı. Bir de üzerine depremzede öğretmenlerin yaşadığı sıkıntılar da üzerine eklendi. Dolayısıyla şu an herkesin gözü kulağı seçimlerde ama bizim problemlerimiz seçimlere kurban edilmeyecek kadar çok büyük. Dolayısıyla biz o yüzden madem bakanlık bizden son bir aydır, 2 aydır çok yoğun randevu talebimize rağmen bizden kesinlikle bizle görüşmek için randevu vermemekteydi. Bu sebepten dolayı biz Ankara'ya onların, madem onlar bizi görmüyorlar, bari biz onların kapısının önüne gidelim diye düşündük. Polis izin vermedi tabii ki bakanlığın önüne yürümemize. Güven Park'ta toplanabildik. Güven Park'tan heyetimizi yollayabildik bakanlığa. Biz de oradan Selanik Caddesi'ne geçip Eğitim Sen'in önünde arkadaşlarımızı bekledik. Görüşmeden çıkan arkadaşlarımızı bekledik.
Evet.
Bu süreçte
Peki kiminle görüşüldü? Doğrudan bakanla görüşülebildi mi?
doğrudan bakanla görüşülemedi. Doğrudan bakanlık yetkililerinden birisiyle görüşüldü. Görüşmeyi Emrivaki yapıp aslında görüşmeyi koparmamız bizim için çok büyük bir adımdı. Çünkü aylardır bizimle görüşmüyor ve kapısına dayandığımızda görüşülebildiğini biz bu sayede görmüş olduk. Ama bu yetmez. Bizim daha bu konularda söz sahibi olabilecek bakanın doğrudan karşısında ya da bakan vekilinin doğrudan ya da özel öğretim kurumları şube müdürünü doğrudan karşımızda görene kadar bizim o kapıyı aşındırmamız gerekecek. Biz bunu fark ettik. Biz taleplerimizi tekrar söyledik. Bize neden taleplerimizin ne olduğu soruldu. Heyetimiz taleplerini tekrar söyledi yetkililere. Bundan sonra çok acil adımlar beklediğimizi söyledik. Bize somut bir şey, yapılacaklara dair, atılacak adımlara dair somut bir şey söylenmedi henüz. Ama biz bu işin takipçisi olduğumuzu, bizi görüşmeler arası, yani bu görüşmelerin bizi oyalamak amacıyla yapılmaması gerektiğini, hani böyle bir niyetleri varsa bizim o niyete uygun bir sendika olmadığımızı, bizim talebimizin arkasında çok ısrarlı bir şekilde durduğumuzu ve duracağımızı ve sorunlarımız çözülene kadar bu kapıyı aşındıracağımızı biliyor olmaları gerekiyor artık bence. Dolayısıyla biz şu an yaptığımız görüşmenin arkasında atılacak adımları bekliyoruz. Adımlar atılmadığı sürece de muhtemelen seçim sonrasında kalacak süreç ama kapıyı aşındırmaya devam edeceğiz. Hükümet kim olursa olsun.
Evet. Peki taleplerinizi bir kez de buradan duyabilir miyiz?
Biz şu an acil olarak depremzede arkadaşlarımız öncelikli olmak üzere mağdur olan arkadaşlarımız, işsiz kalan arkadaşlarımıza istihdam sağlanması, bunun gereği koşulsuz kadroysa, sınavsız koşulsuz kadroysa devlet okullarında bunun yapılmasını, özel sektörde devlete yerleşemeyecek ya da devlet kadrolarına yerleştirmeyen öğretmenlerimizin özel sektörde insani koşullarla, insani ücretlerle istihdam sağlanmasını istiyoruz. TÖZOK'la, TÖDER'le buluşan bakan, sürekli patronlarla bizimle görüşmeyip sürekli patronlarla görüşen bakan sanıyoruz ki bu konuyla ilgili de patronlarla bir görüşme yapmıştır diye umuyoruz. Çünkü bir araya gelip sadece özel okul velilerinden alınacak paraları ya da özel okul öğretmenlerine ödenecek düşük maaşları konuşmadıklarını düşünmek istiyoruz. Bizim için de depremzede öğretmenler için de onların ihtiyaçlarını giderecek çözümler üretmek için bir araya geldiklerini umut etmek istiyoruz. Ama varsa böyle bir planları bize açıklanmasını da istiyoruz. Depremzede arkadaşlarımızın problemlerine ek olarak biz taban 2014 elimizden alınan taban maaşı istiyoruz. Biz özel sektörde çalışan öğretmenler daha uzun saatlerde çalışıyoruz ama devlet okullarında çalışan öğretmenlerin maaşları kadar maaş alamıyoruz. Biz maaşlarımız, standartlarımız eşitlensin istiyoruz. Özlük haklarımız eşitlensin istiyoruz. Bizim ek derslerimiz ödenmiyor. Bizim nöbet ücretlerimiz ödenmiyor. Biz bayram günlerinde okula gidiyoruz. Bayram mesailerimiz ödenmiyor. Yazın işsiz kalan arkadaşlarımız var. 2 ay işsiz kalan arkadaşlarımız var. 12 aylık sözleşme yasal olmamasına rağmen 10 aylık sözleşmeler Çok özür diliyorum, 12 aylık sözleşme yapılmasına rağmen, 10 aylık sözleşmeler yasal olmamasına rağmen arkadaşlarımız 10 aylık sözleşmelerle çalışıyor. Sözleşme imzalarken istifa imzalatılan arkadaşlarımız var. Bu uygulamalar çok usulsüzdür. Özel okul patronları iki ayrı sözleşme imzalatıyor günümüzde. Birisi MEB'e gönderilen, diğeri de kendi kasalarında tuttukları. Kendi kasanda sözleşme tutmak bir tür zorbalıktır. Bu zorbalığın artık sonlanmasını istiyoruz. Biz Mersin'de benim çalıştığım okulda şu an maaşlar için mücadele yürütüyoruz. Asgari ücret dolayında maaşlarımız var ve öğretmenler artık bir araya gelip maaşların artması için, yükselmesi için, nöbet paralarının ödenmesi için, ek ders ücretlerinin ödenmesi için eylem yapmak zorunda kalıyorlar. Süreç yürütmek zorunda kalıyorlar, görüşmeler yapmak zorunda kalıyorlar. Biz derslerimize, öğrencilerimize odaklanmak istiyoruz. Geçim derdiyle, geçim sıkıntısıyla yaşamak istemiyoruz. Öğretmenlerimiz bir kısmı işsiz çünkü şu an çok düşük ücretlerde maaş teklif ediyor. Arkadaşlarımız bu düşük ücretlerde çalışmak istemiyor. Mevcut çalışan arkadaşlarımız da bu koşullarda sözleşme imzalamayacaklarını söyledikleri zaman da çok özür diliyorum ama patronlardan şu cümleleri duyuyoruz biz. Biz buraya tavuk çiftliği yaparız ama yine de yani iyi istiyorsanız gidin, hiç önemli değil. Biz burayı tavuk çiftliği yaparız. Gerekirse biz yine para kazanırız diye cevap veriyor özel okul patronları. Bu sektörü akaryakıtçıya, inşaatçıya ya da işte tarla sahibine teslim ederseniz sermayesini, bizim öğretmenlerimizin de ücret talebi olduğu zaman, ücret artışı talebi olduğu zaman alacağı cevaplar da maalesef bu seviyede cevaplar oluyor. Biz istiyoruz ki bu işin başına özel sektörse olacak, o özel sektörde devam edecekse eğitim, özel sektörde bu işi yürütecek patronların da ya da işte sermaye sahiplerinin de eğitimden anlaması gerekiyor. Çünkü eğitimden anlamazsa ya da işte devletin kar hırsıyla hareket etmesine müsaade edilirse patronların adımlarının öğretmenlerin cebine çok az para girer. Öğrencilerden de velilerden de çok yüksek %100 zamlı, %100 zam oranlı eğitim ücretleri alınır. Öğretmenlerin cebine girmeyen para da karından zarar etmek istemeyen özel okul sahiplerinin cebine girer. Devletin buna bir standart getirmesi gerekiyor. Bir yasal düzenleme yapması gerekiyor. Yani tek tek patronlarla tek tek okul okul mücadele etmek gerçekten zor. Yapıyoruz ama zor. Ve herkesin güvenceli çalışma koşullarını garanti etmeyen bir yöntem bu. O yüzden biz devletten bizim özlük haklarımızı koruma altına alacak yasal düzenlemeler yapmasını istiyoruz. Meslek kanunu çıkardılar. Kariyer odaklı düzenleme dışında öğretmenle yine hiçbir düzenleme yok. Devlet öğretmenlerinin maaşlarının da çok iyi olmadığını düşünecek olursak Onların lehine, onların özlük hakları lehine bir düzenleme yok. Özel okul öğretmenlerinin yaşadığı problemlerle ilgili hiçbir söz söylenmemiş meslek kanununda. Meslek kanununun gerçekten öğretmenlerin taleplerine, ihtiyaçlarına, sorunlarına cevap verebilecek nitelikte düzenlenmesini istiyoruz. Siyasi partiler şu an seçim yarışına girdiler. Bizimle görüşen ya da bize taleplerimizi gördüklerini, duyduklarını söyleyen siyasi partiler. Biz %100 güvenemiyoruz kimseye. Seçimlerden sonra artık hükümet kim olacaksa onların da peşinde olacağımızı söylemek istiyoruz. Çünkü bugün problemlerimizi görüyoruz deyip yarın problemlerimize sırt çevirme, yüz çevirme ihtimallerini düşünmek istemiyoruz. O yüzden biz bakanlığın kapısını aşındırdığımız gibi gerekiyorsa meclisin kapısını da aşındırmaya devam edeceğiz problemlerimiz çözülene kadar.
Evet, peki son olarak şunu da soralım. Yani sonuçta tüm bu problemleri bilerek ve bunları birbirinizle konuşarak bir girişimde bulunmuştunuz. Onun sonucu da sendikalaşma olarak geri döndü. Artık bir sendikasınız. Peki sendikaya ilişkin öğretmenlerin tutumu nasıl? Yani örgütlenmeniz kolay oluyor mu bu şartlarda?
Örgütlenmemiz çok kolay olduğunu söyleyemem. Çünkü öğretmenler çok korkutulmuş, sindirilmiş bir çalışma grubu, işçi grubu. Öğretmenlerin kendini işçi olarak tanımlaması, kabul etmesi bile biraz zaman aldı. Bizim işçi sendikası, bir işçi sendikası olduğunu anlatmamız gerçekten çok zordu. Bizim 10 nolu iş kolunda biz örgütlenebiliyoruz. 10 nolu iş kolunda öğretmenlerin dışında çok fazla öğretmen var. Biz iş kolu tespit davası da açma ya da açsak mı acaba diye düşünüyoruz bir yandan. Çünkü sadece öğretmenlerin tanımlandığı bir iş koluna ihtiyacımız var aslında bizim ülkede. Ama biz şu an bütün işçilerle aynı koşullarda çalışıyoruz. Bu bize toplu sözleşme hakkımızı ulaşamamamıza neden oluyor bu durum. Çünkü bizim iş kolunun, 10 nolu iş kolunda çok yüksek miktarda yüz binlerce insan var, çalışan var ve bizim bunların belli yüzdesini örgütlememiz gerekiyor ki Türkiye genelinde toplu sözleşmeden bahsedebilelim. Ama biz bunları fiili olarak okul okul örgütlenerek yapmaya çalışıyoruz. Okulda öğretmen çalışan, sendikalı öğretmen sayısı arttıkça okul sahipleriyle, yöneticileriyle biz de oradan görüşüp oradaki özlük hakları ya da atılacak adımları ya da verilecek hakları biz onlarla doğrudan fiilen görüşüyoruz. Bu şekilde çözmeye çalışıyoruz. Öğretmenlerin genel olarak çok umutsuz olduğunu söyleyebilirim özel sektörde. Bu umutsuzluğu aşmak çok zor. O yüzden Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası'nda örgütlü öğretmenlerin büyük bir kısmı Genç öğretmenler, onlar çok daha yolun başında oldukları için çok daha umutlular. Ama bizim yıllardır bu işte çalışan, özel sektörde yıllardır emek veren öğretmenlere de ihtiyacımız var. Öğretmenlerimizin bizim tecrübesine ihtiyacımız var. 1,5 senede 9.000'e yakın üyemiz oldu. Hızlı örgütleniyoruz. Ama arzuladığımız örgütlenme hızı bu değil. Biz daha yüksek örgütlenme hızına sahip olmak istiyoruz. Çünkü problemlerimiz çok hızlı örgütlenmemiz gerektirecek derecede acil sorunlar içeriyor. Bakalım önümüzdeki sene ikinci yılımız olacak Ağustos ayında. Ağustos ayında 10.000 üzerine çıkmış olmayı hedefliyoruz.
Peki, size kolaylıklar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun destek verdiğiniz için. Hoşçakalın.
Teşekkürler. Evet, Geniş Açı'nın bugünlük sonuna geldik. Görüşmek üzere.